Herkese selam, hoş geldiniz. Evde nefis hamburger köftesi nasıl hazırlanır? Bu tarifi vereceğim sizlere. 3 dilim ekmeğimi rendeden geçirdim. Gördüğünüz gibi. 1 tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 adet yumurta ilave ediyorum. Önce bunu güzelce karıştırıyorum. Kıymamızı da ilave ediyorum. Dana döşten çektirdim. Biraz da kuşbaşı eklettim içerisine. Güzelce yoğuracağım yine. Bizim yaptığımız tarif 8 kişilik ama yarı kilo kıymayla da bunu yine yapabilirsiniz 4 kişilik olarak. Şimdi hamburger köftesini de şöyle yapacağız. Kıymamızı iyice yoğurduk. Kıymayı top yaptık. Top yaptıktan sonra da elimizle bastırıyoruz. Kıymayı elinizle bakın. Top yapın. Top yaptıktan sonra da elinizle bastırarak açabilirsiniz. Sonra kenarlarını da düzeltin tabii. Zaten bu köftesi büyük gibi gözükecek ama köfteyi pişirirken biraz daha ufalacak bu köfte. Bir tepsiye böyle bir yağlı kağıt koyun. Yapışmasın hem de bu şekilde dizebilirsiniz pişirmeden önce. Evet arkadaşlar, 1 kilo kıymadan 10 adet hamburger köftemiz çıktı. Bakın bu şekilde top yapıyoruz. Daha sonra elimize düzelterek bu şekli veriyoruz. Demek ki yarım kilo kıymadan 5 adet köfte çıkar. Tavamı iyice kızdırdım. Size örnek olsun diye bir tane de hamburger yapacağım. Köftemi de içerisine koydum. Döküm tava. Çok az da döküm tavamın içerisine zeytinyağı koydum. Çok az yapışmasın diye. Şimdi kızartıyorum köftesini. Şimdi ön yüzü kızardı hamburger köftemizin. Ters çevirdik. Böyle döküm tavada yapınca da güzel bir çizgi veriyor. Şimdi köftelerim neredeyse pişti. Üzerlerine birer cheddar peyniri de koyuyorum. Şöyle. Onlar da biraz onunla beraber erisin istiyorum. Hamburger ekmeğimizin üstünü de üzerine koyuyorum hemen. Şimdi hamburger ekmeğimin altına ketçapımı koydum. Birazcık da mayonez ilavesi ediyorum. Mayonez ilave ettim. Şimdi bir adet de kıvırcık koyacağım içerisine. Şöyle geniş güzel bir kıvırcık. Domates de ilave ediyorum. Bir de karamelize soğan yaptım. Onu da ayrı videoda gösterdim zaten. Karamelize soğan ilave ediyorum. Şimdi can alıcı parça geldi. Hamburgeri de ilave ettim.
Evet, gördüğünüz gibi servis tabağıma aldım. Nefis gözüküyor. Birazcık da isteğinize göre tuz da ilave edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun diyorum. Nefis bir hamburger köftesi oldu. Biz hamburgeri de yaptık gerçi ama detaylarıyla paylaşmak istedim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp yukarıdan zili açmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız.